İkinci Dünya Savaşı'nın ardından Soğuk Savaş'ın başlangıcıyla yakından ilişkili bir hamleyle Amerika Birleşik Devletleri nükleer denemelere yeniden başlamaya karar verdi. Pasifik Okyanusu'ndaki Marshall Takımadaları'nda bulunan Bikini Atolü'nü seçtiler. Yerel halkın yerlerinden edilmesinin ardından 1946'dan 1958 yılına kadar 23 nükleer deneme gerçekleştirildi. Marshall Adaları'ndaki denemelerin toplam gücü Hiroşima bombasının 7000 katına eşitti. Hiroşima ve Nagasaki'de nükleer bombaların kullanılmasının ardından Bikini testleri insanlığın bir nükleer çağa girdiğini doğruladı. Nükleer denemeler hem bölge sakinlerini yerlerinden ederek, hem iklim değişikliğine etki ederek, hem de radyoaktif maddelerin neden olduğu radyasyon ve kirlenme yoluyla Bikini Atolü ve Marshall Adaları'nın tarihini değiştirdi. Testlerde gemilerin kullanılmasının nedeni silahların deniz savaş gemileri üzerindeki etkisini araştırmaktı. Bikini Atolü sakinleri 1946'da adayı terk ettiğinde sonunda geri dönebilecekleri sözü verilmişti. Ada sakinleri Marshall Adaları'ndaki diğer adalara yerleştirildiler. 1960'ların sonlarından itibaren ABD Atom Enerjisi Komisyonu Bikini Atolü'nün nihayet insan yerleşimi için tekrar güvenli hale geldiğini ilan etti ve bazı eski sakinlerin geri dönmesine izin verdi. Ancak bu deney 10 yıl sonra geri dönenlerin vücutlarındaki sezyum 137 seviyelerinin %75 arttığını gösteren bir çalışmayla yarıda kesildi. Bikini sakinleri bir kez daha bu sefer 725 kilometre uzaklıktaki Kili Adası'na taşındı. Bilim insanları 2025 yılı olmasına rağmen geri dönmenin hala güvenli olmadığını söylüyor.